Merhaba arkadaşlar. Bugün açısal momentumun korunumuyla sizlerle dersimize devam edeceğiz. Evet, ne demiştik? Bugünkü geçeceğimiz konumuz açısal momentumun korunumu. Evet, açısal momentumun korunumu konusu başlığında neler göreceğiz arkadaşlar? Açısal momentumda korunum kavramı nedir? Ondan bahsedeceğiz. Açısal ivme nedir? Ona da değineceğiz sevgili arkadaşlar. <coughs> Şimdi geliyorum açısal momentumun korunumu. Arkadaşlar biz geçen dersimizde açısal momentumun ne olduğundan bahsettik. Ne demiştik? Açısal momentum yeni bir kavram değil esasen. Sadece adını açısal momentum koyduğumuz için yeni gibi geliyor. Neydi arkadaşlar? Çizgisel momentumun torkuna biz açısal momentum diyorduk arkadaşlar. O zaman açısal momentum korunumunu da şu şekilde ifade edeceğiz. Bakın arkadaşlar, yani bu ikisini bildikten sonra açısal momentumla ilgili bütün soruları çözebilirsiniz. Birinci dikkat etmem gereken nokta net tork. Eğer sıfırsa açısal momentum korunur. Arayacağım ilk kriter neymiş arkadaşlar? Net tork. Zaten ne demiştik? Açısal momentum bir tork alma işlemi demiştik arkadaşlar. O yüzden net tork sıfırsa açısal momentum korunacak. Cisim hangi eksen etrafında dönüyorsa o dönme eksenine göre net torkuna bakacağım. Net tork sıfırsa arkadaşlar açısal momentum korunur demek. Bunu daha farklı bir şekilde şöyle ifade edelim. Hani bizim kuvveti direkt gözlemleyemediğimiz, direkt tork ölçümü yapamadığımız durumlarda da arkadaşlar dışarıdan herhangi bir müdahale yoksa açısal momentum korunuyor diyoruz. Yani dışarıdan cismin hareketini hızlandırıcı veya yavaşlatıcı herhangi bir şey yoksa açısal momentum korunur diyeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın çok önemli hatırlatmalar bunlar. Şimdi çizgisel momentumdan yola çıkıp biz açısal momentuma ulaştık. O zaman çizgisel momentumun şunu bir hatırlayalım. Şu özelliğini bir hatırlayalım arkadaşlar. Bir cisme uygulanan net kuvvet sıfır olduğunda ne korunuyordu arkadaşlar? Biz normal momentum konusundan bunu biliyoruz. Bir cisme uygulanan net kuvvet sıfırsa cismin çizgisel momentumu korunur. M çarpı V değeri.
Buna çok benzer olarak ne söyleyeceğim burada da arkadaşlar? Cisme uygulanan net tork sıfırsa bu sefer de kim korunacak? Açısal momentum korunacak arkadaşlar. Peki eğer net tork sıfır değilse, bir torkumuz varsa elimizde, bir tork oluşuyorsa sistemde, o zaman nasıl bakacağım arkadaşlar? O zaman da şöyle bakacağım. Eğer bileşke torkun döndürme yönü, bakın elimizdeki net tork diyelim ki sıfır değil. Açısal momentum korunmuyor. O zaman nasıl yorumlayacağım ben sistemin hareketini? Eğer bileşke torkun döndürme yönü cismin dönüş yönü ile aynı ise açısal momentum artar. Eğer net torkun döndürme yönü cismin dönme yönüne zıtsa arkadaşlar, o zaman açısal momentum azalır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bunları hemen şöyle bir örneklendirelim. En güzel örnek patenciler arkadaşlar. Buz pateni yapan kişiler. Şimdi patenci sahaya girdi. Buz pateni yapıyor. Kollarını kapattığında demişiz. Arkadaşlar buz pateni izlemişsinizdir e, televizyonlarda, belki gidip birebir izleme imkanı herkesin yoktur ama izlemeyen arkadaşlarım da mutlaka televizyondan bir buz pateni izlesinler. Şimdi patenci sahaya çıktığı zaman, o buz pistinin üstüne çıktığı zaman, saha değil de buz pistinin üstüne ilk girdiğinde arkadaşlar nasıl giriyor? Kolları açık bir şekilde girer. Daha sonra arkadaşlar en güzel puanı almak için arkadaşlar o yarışmalarda kollarını kapatır, vücuduna doğru sarılır ve böyle döner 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 havada hop tekrar yere iner. Şimdi bunu bir yorumlayalım biz arkadaşlar soruya bakmadan önce. Patenci buz pistine girdi, kollar açık ilk etapta. Kolları açık olduğu zaman arkadaşlar bakın şuraya çizelim, buz pistine girdi patenci. Kolları açık bir şekilde giriyor arkadaşlar. Hatta böyle bacaklarını da aça aça o kayma hareketlerini yapıyorlar. Şimdi buz pistine girdiğinde kollar açıkken arkadaşlar ne olur? Burada hemen biz şu bu çocuğun vücudunu dönme ekseni olarak kabul edersek şu kollardan itibaren şuralara R diyelim arkadaşlar. Kollarını en fazla açtığı yere. Burada bir eylemsizlik torkunu hesaplayalım. I eşittir M R kare. Bu çocuğun kolları açıkken. Çocuk puan alacak arkadaşlar. Puan almak için ne yapar patenci? Havaya fırlar ve ne yapar? Tüm kollarıyla böyle vücuduna sarılır arkadaşlar. Vücuduna sarıldığı zaman ne olur? Bakın burası için de M R kareyi yazalım. Şurada R ne yaptı? Arttı. Burada eylemsizlik torku ne yapıyor arkadaşlar? Büyük. Sahaya ilk girdiğinde eylemsizlik torku büyük. Bakın arkadaşlar korunum için ne dedik?
Dışarıdan bir müdahale yoksa patencinin açısal momentumu korunacak. Dışarıdan bu patenciyi itekleyen, çeken biri var mı? Yok. O zaman bu patenci üzerinde açısal momentum korunur. Bakın açısal momentum korundu. I ne yaptı arkadaşlar? Eylemsizlik torku büyük olarak girdi sahaya, paten yapacağı yere. Ne olacak arkadaşlar? Açısal hızı küçük bakın. İlk etapta hani bütün sporcularda vardır bu arkadaşlar. Açısal hız, yani hız önce yavaş yavaş başlarlar. Bir ısınma olur, öyle değil mi? Birdenbire hızla paten yapmaya başlamaz. Önce yavaşlayacak, yani yavaş bir şekilde bu spora başlıyor. Daha sonra bakın arkadaşlar, çok yüksek puan almak istediğinde ne yapıyordu? Kolları kapalı bir şekilde havaya fırlıyor, dönüyor, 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 dönüyor. Yere ayakları üzerine tekrar düşebildiği an zaten çok büyük puanlar alıyor. Seyircilerden de çok yüksek alkışlar alıyor arkadaşlar. İzlerken fark edersiniz. Burada ne yapıyor? Bakın bu patenci. Burada ne oluyor arkadaşlar? R ne oldu? Küçüldü. I ne yaptı? Arttı. Yani bu patenci kollarıyla vücuduna sarılıp havaya fırladığında böyle dönerken arkadaşlar ne yapıyor? Bunun hızı ne oluyor arkadaşlar? Bakın yine dışarıdan müdahale yok. Açısal momentum korunuyor. I'sı ne yaptı? Vücuduna sarıldığı için I azaldı. Bu yukarıda dönme hareketi ne kadar çok tur atıyorlar arkadaşlar. Bir görseniz gerçekten takdire şayan. Yani izleyin mutlaka. Yukarıda böyle bu turları atması için bu hızının ne olması lazım? Fazla olması lazım. İlk paten pistine girdiğinde hızı düşük olacak. Isındı. Dışarıdan bir müdahale yok. Patenciyi çeken yok, itekleyen yok. Açısal momentum korunuyor. I'sı büyük çünkü kollar açık. Açısal hızı küçük. Isınma turlarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra puan almak istiyor. Çok yüksek puan almak istiyor. Açısal momentum yine korunuyor arkadaşlar. Bunu çeken yok, itekleyen yok. Ne yaptı? Kollarını kapattığı için I azaldı. I azalınca açısal hızını artırdı. Bir sürü burada dönme hareketi yapıp aşağıya inebilecek ve yüksek puan alabilecek arkadaşlar. Evet, patencinin durumu bu. Şimdi gelelim bakalım patencinin sorusuna bakalım. Diyor ki arkadaşlar ne demişiz? Kollarını kapattığında patencinin hangileri artarmış? Hangisi artacak? Olayın mantığını anladık. Açısal hızı artacak patencinin. Hemen bunu bir alalım. Açısal momentum artar mı arkadaşlar? Artmaz. Ne dedik? Patenciyi itekleyen yok, çekiştiren yok. O yüzden patencinin açısal momentumu korunur arkadaşlar. Bu artmaz. Dönme kinetik enerjisine bakalım. Dönme kinetik enerjisi hemen yazayım şuraya. E K dönme eşittir bir bölü iki I omega kareydi. Ben bunu şöyle biraz daha açmak istiyorum arkadaşlar. bir bölü iki I omega çarpı omega diye açtığımda şu I çarpı omega bana kimi verecek?
I çarpı omega kimdi arkadaşlar? Açısal momentumdu zaten. Gelelim o zaman benim dönme kinetik enerji formülüm ne oldu? Bakın bir bölü iki L omega. Hemen çeviriverdim burada. Başındaki bir bölü iki sabit. L değişiyor mu? Açısal momentum sabit dedik. İtekleyen yok, çekiştiren yok. L sabit. Omega açısal hız ne yapıyor? Artıyor. Açısal hız artarsa dönme kinetik enerjisi de ne yapacak arkadaşlar? Artacak diyoruz. Bakın bu buz patencisini iyi e, kavramak lazım. E, buna benzer neler var mesela? Hangi sporlar var arkadaşlar? Yüzme. Yüzmede de tramplenden atlamaya çalışan yüzücü ne yapar arkadaşlar? Bakın yüzmede kriter yani daha derine dalabilmektir. O yüzden yüzmede sporcu suya dalarken hızlı dalış yapmalı. Patencinin girdiği gibi yavaşça girmeyecek. O zaman uzağa çıkamaz. E, hızlı bir şekilde girmesi lazım suya arkadaşlar, daha derine dalması için. O zaman ne yapıyor yüzmecilerde arkadaşlar? <coughs> Böyle çömeliyor, büzüşüyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Kollarını böyle hani ellerine bu hareketi veriyor. Büzüşüyor. Vücut küçülmüş bir şekilde ne yapıyor? Suya atlıyor. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Vücuduna böyle kollarını yaklaştırıp büzüşünce ısını ne yapıyor? Azaltıyor. Isı azaldığı zaman açısal hızı ne yapıyor? Artıyor. Açısal hızı yüksek bir şekilde giriyor. Hızlı bir şekilde suya giriyor ki yüksek bir yerden yani geniş daldıktan sonra çıksın. Yine dışarıdan yüzücüyü itekleyen, çekiştiren yoksa açısal momentum değişmez arkadaşlar, korunur. Yine ÖSYM'nin iki yıl üst üste sorduğu taburede oturan çocuk, aynı mantık arkadaşlar. Çocuk kollarını kapatırsa daha hızlı döner, kollarını açarsa daha yavaş döner. Taburenin üzerinde oturup oturmaması önemli değil. Bu örneğimiz açısal momentumun korunumunu anlamak açısından çok önemliydi. Şimdi geliyoruz. Şöyle bir rüzgar gülü var arkadaşlar. Böyle çocuklarımızı alırız ya yolda görünce filan hemen. E, ben de çok severim. Bizimkiler de çok sever. Şimdi rüzgar gülü var elimizde. Çocuk ne yapıyor? Rüzgar gülü hani rüzgarda hafif bir esinti aldı mı zaten dönmeye başlar arkadaşlar. Çok hafif bir şeydir bunlar. Çocuk rüzgar gülüne üfleyerek hızlandırıyormuş arkadaşlar rüzgar gülünü. Rüzgar gülünü hızlandırıyor. Bakın. Bakın püf nokta burada. Yani şurada bir ipucu var zaten. Çocuk rüzgar gülüne üflüyor, hızlandırıyor. Çok da severler hızlandırmayı arkadaşlar. Rüzgar gülünü hızlandırdıklarında açısal momentum korunur mu sizce?
Bakın rüzgar gülüne dışarıdan bir müdahale var. Kim var? Çocuğun nefesi var arkadaşlar. Çocuğun nefesi rüzgar gülünü hızlandırıyor. O yüzden açısal momentum korunmaz. Ne yapar açısal momentum? Artar arkadaşlar. Çünkü hızlandırdığına göre, yani rüzgar gülü bu şekilde dönüyorsa çocuk da bu şekilde üflüyor. Aynı yönde bir dönme etkisi daha oluşturuyor arkadaşlar. Açısal momentum artmış olur. Eylemsizlik torku değişmiş mi? Hemen bakalım. I eşittir M R kare. Eylemsizlik torku değişecek mi arkadaşlar? M aynı. E şu e, rüzgar gülünün döndüğü çerçeve aynı. Bu mesafeler, R'ler değişiyor mu? Değişmiyor. O zaman bu da aynı. Bu da aynı. Eylemsizlik torku değişmemiştir. Bu şekilde arkadaşlar açısal momentumun korunumunu bu şekilde yorumluyoruz. <coughs> ÖSYM'nin çok sevdiği konulardır bunlar. Şöyle bir de dünyamızın güneş etrafında dönüşünden bahsedelim arkadaşlar. Dünyamız güneş etrafında dönerken ne var arkadaşlar? Bunlar arasında bir çekim kuvveti var. Bunlar arasında bakın oluşan çekim kuvvetini şöyle gösterecek olursam sevgili arkadaşlar. Kimin etrafında dönüyorum? Güneşin etrafında. E bu kuvvet kimle aynı doğrultuda? Yine güneşle aynı doğrultuda. Bak güneşin tam olduğu yerden ben kuvveti de gösteriyorum. E dünyada buna <coughs> güneşe O noktası dersem dünyada bu O noktası etrafında dönüyor. E burada açısal momentum değişimi olur mu? Neye bakacağım arkadaşlar? Burada tork korunuyor mu korunmuyor mu ona bakacağım. Hani dünyaya biri dışarıdan <laughs> itekleyip e, çekiştiremeyeceğine göre burada ben tork korunuyor mu korunmuyor mu ona bakarım. Net tork burada nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Neden? Çünkü bu F kuvveti tam da bizim dönme noktamızdan geçen bir kuvvet arkadaşlar. Uyguladığımız kuvvet dönme noktasından geçiyorsa net tork sıfırdır. Net tork sıfırsa açısal momentum değişmez, korunur. Evet, net torku sıfır demişiz. Bu da doğru zaten, buna göre bunu söyledim. Bileşke torkun yönü dönüş yönüyle aynıdır. Şimdi zaten bileşke tork diye bir şeyden bahsetmedim. Bileşke tork yok. Bileşke tork olmadığına göre böyle bir şeyden de bahsetmiyorum. Gelelim arkadaşlar açısal ivme. Bir açısal ivme dediğimiz bir kavram var. Ee, yani ivmenin tanımı her yerde aynıdır arkadaşlar. Birim zamandaki açısal hız değişimi. Bakın bu sefer açısal hız değişimi. Şimdi yine torktan gideceğiz arkadaşlar. Bu konu torkla baş başa. Tork eşittir F çarpı R demiştik. Bakın tork etkisi burada neye dönüşüyor arkadaşlar? Burada bir dönüşüm yapıyorum. Uyguladığım kuvvet yerine açısal ivme oluşturmak istiyorsam arkadaşlar, kuvvet yerine eylemsizlik torku, R yerine yani konum vektörü yerine de açısal ivmeyi koyuyorum. Böyle bir denklemimiz var. Açısal hız ve açısal ivme eşitliğinden. Hemen şu dalgalardan bildiğimiz formülümüz var bir de arkadaşlar açısal ivme konusunda. Açısal hız eşittir V eşittir A çarpı T'dir ya. <coughs> Açısal hız da açısal ivme çarpı zaman. Bu ikisinden şu belki sizin için yeni bir formüldür arkadaşlar. Ee, ama bu zaten dalgalar konusundan bildiğimiz açısal hız ve ivme arasındaki ilişki. Şimdi gelelim bununla ilgili şöyle bir de örnek yapalım. Açısal ivmeden çok soru görmezsiniz kitaplarda. ÖSYM'de yani e, müfredatta çok kısaca değinip geçiyor arkadaşlar. Ama illaki biz e, şöyle bir tane de örnek çözelim. Bir görmüş olalım neymiş. Şimdi elimizde bir makara var. Klasik soru tipidir bu. E, X cismi serbest bırakılıyor. İpin kütlesi ve sürtünmeler önemsiz zaten. Bu cisim hareket ederken arkadaşlar açısal ivme nasıl değişir? Açısal hız ve açısal momentum nasıl değişir bir bakalım. Şimdi arkadaşlar burada acaba net tork sıfır mı? Bir bakalım. Net tork sıfır mı? Hani bu arkadaşlar bakın bunu normal e, dışarıdan bir etki yok. Tamam, dışarıdan bir etki yok burada. Cismin kendi ağırlığı var. Ama bir de neyi kontrol etmem lazım? Net tork sıfır mı? Ona bakmam lazım. Hani bir e, patencide net tork sıfır mı diye bakacağım bir şey yok. O yüzden orada sadece dışarıdan etki eden kuvvet var mı yok mu ona bakıyorum. Ama bu normal bir düzenekse eğer neye bakarım arkadaşlar? Dışarıdan bir etki var mı? Yok. Ama net tork sıfır mı? Ona da bakmam lazım. Net tork sıfır değilse açısal momentum korunmaz çünkü arkadaşlar. Bakalım ve de burada net tork sıfıra eşit değil. Nasıl eşit değil arkadaşlar? Şurada bir T ip gerilmesi var. Bu T çarpı R olacak şekilde bir net tork var, var arkadaşlar O noktasına göre. O yüzden açısal momentum korunmaz. Peki ne olur? Ben bu sistemi serbest bıraktığımda X cismi aşağı doğru ne yapar arkadaşlar? Hızlanarak hareketine devam eder. Yer çekiminin etkisinde bu aşağı doğru hızlanacağına göre net tork ne yapıyor arkadaşlar? Dönme yönünde bir hız veriyor. O yüzden açısal momentum ne yapar arkadaşlar? Artar. Evet. Şimdi gelelim kime? I'ya bakalım arkadaşlar. Eylemsizlik torku ne durumda? Onu bir görelim. I eşittir M R kare.
Bakın makara için sormuşuz. Makara için soruyoruz. Altını çizeyim. Makaranın kütlesi sabit, R'si sabit. Öyleyse makaranın eylemsizlik torku sabit mi arkadaşlar? Sabit. Eylemsizlik torku değişmiyor. Makaranın açısal ivmesine bakalım. Nereden bakayım arkadaşlar? Ben şu klasik e, en çok kullandığımız formülden bakmak istiyorum önce. V eşittir alfa çarpı T'den açısal ivmeye baktığım zaman açısal hız ne oluyor arkadaşlar? Açısal hız burada ne yapıyor? Onu bir görelim. Açısal hızın ne olduğunu bilmiyorum. Ona şöyle bir bakayım. Neydi? L eşittir I çarpı omega. L, I. Hangisi sabit? I sabit. Bunu şöyle bir tutayım. L ne yapıyor dedik? Artıyor dedik. Öyleyse açısal hız da ne yapar? Artar. Hemen şurada alayım öyleyse. Açısal hız artıyor. Zaman da artıyor arkadaşlar. Zamanın durması mümkün mü? Değil. Bu da artıyor, bu da artıyor. Öyleyse açısal ivmesi nedir arkadaşlar? Sabittir. Ya da ben buradan değil de şuradan bakmak istiyorum derseniz arkadaşlar açısal ivmeye. Tork eşittir I çarpı alfadan da bakabilirsiniz. Tork sabit mi? Sabit. T çarpı R kadarlık bir tork var. M G çarpı R kadarlık bir tork var arkadaşlar. Tork sabit. I da sabit. O zaman alfa da ne olacak arkadaşlar? Sabit. Açısal ivmemiz değişmedi. Açısal ivme sabit dedik. Açısal hızımız arttı. Açısal momentumumuz arttı. Bu da açısal ivme ile ilgili karşımıza gelebilecek bir soru arkadaşlar. Ama dediğim gibi açısal ivme bu açısal momentum ve korunumunun içinde biraz daha küçük yer kaplayan bir konu. Ee, sadece açısal ivmenin tanımı yapılıp geçilmiş e, öğretim programımızda. Biz yine de üzerinde durduk arkadaşlar. Açısal momentum korunumu dediğimizde bu kadar sevgili arkadaşlar. Ee, bundan sonra yine konularımıza devam edeceğiz. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.